Ben anladım. Gel buraya. Gel çekil. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Kızlar bir gelsenize. Bakalım Öykücük bugün okula neler getirmiş. Ha, sen kapıda dur, gelirse bana haber ver, tamam mı?
Tamam. İlayda var ya, senden korkulur.
Bu ne ya? Üsküp üskü. Defter. İğrenç defter. <gasps> Öykü gel Öykü. Ver şu defteri, çekil be. Vermeyeceğim.
İlayda ne yapıyorsunuz ya?
Al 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 al. Ya.
Ya Öykü!
Vermeyeceğim.
İlayda dur ya!
Şey. Bak sen karışma.
Ya Öykü ama yani.
Ah, buradayım buradayım. Ah, ah, ah.
Öykü iyi misin?
Ah. İyiyim. Al tavuk. İlayda! Öykü! Defteri kuş gibi uçuyor. Bana bak İlayda. Bırak be!
Ya ne yapıyorsun?
Bak İlayda, son kez söylüyorum. Ver şu kitabı.
Ne oldu?
Öykü son kez söylüyorum, geldi al.
Ya bırakın!
Çekil. Hayır.
Ya çık!
Hayır.
Ya durun ya!
Çekil.
İlayda!
Ya bırak.
Durun tamam yapmayın. Öykü! Öykü! İyi misin? Öykü! Hocam! Gelin! Öykücüğüm! Öykü! Kuzum! Öykü! Açılın açılın!
Çocuklar lütfen. Hadi yukarıya. Dağılın, dağılın, dağılın. Hadi, hadi. Hadi sınıflara.
Hocam yardım edin şöyle oturtalım.
Lütfen.
Gel bebeğim.